Aslı, baksana ne kadar güzel dinozorlar var. Çok büyükler. Keşke şimdiki zamanda da olsalar.
Abi ya, üf, ne yapalım ya? İşte gelmiyor dinozorlar.
Keşke olsa da hayvanat bahçesinde onları görmeye gitsek.
Abi ben hiç görm gelmezdim onları görmeye. Çünkü ben korkardım.
Vallahi ben hiç korkmazdım. Boyunlarına binerdim. Aslı, benim duyduğum sesi sen de duydun mu?
Evet abi, o ne sesi?
Aslı, sesler geliyor.
Ya abi, üf, ben ne yapayım ya? Abi e, hiçbir ses değildir o belki ya.
Hayır Aslı, ben duyduğuma eminim.
Abi bir şey söyleyeceğim. E, bu e, mesela dinozorları izliyoruz ya. O zaman e, peki e, bir dışarıya sen bak.
Tamam, bakayım. Aslı, sen de benim gördüğümü görüyor musun? Ses bahçeden geliyormuş.
Evet.
Dinozor gelmiş ama bu gerçekten çok korkutucu.
Evet. Evet. Gördüm abi. Abi bunu annemize söylememiz lazım. Hadi koş. Hadi koş.
Hadi.
Hadi koş. Anne, anne, anne.
Efendim çocuklar, ne oluyor?
Anne dev bir dinozor bizi izliyor.
Dinozor geldi.
Pencere niye açık?
Anne dinozor geldi, biz dinozor.
Aslı saçmalama, ne dinozoru?
Bak anne bak. Anne bak.
Umut, Aslı ne diyor oğlum?
Anne, bahçede kocaman bir dinozor var.
Evet. Dinozor var.
İnanmıyorum ya. Siz yanlış görmüşsünüzdür.
Yok.
Köpek falan görmemiş misindir Umut?
Yok.
<laughs> Bence yoktur ya. Ama hadi sizin için bir bakayım.
Anne, ben de dinozorları izliyordum. Galiba ondan dolayı gelmiş.
Aa, bir maçta anne dedi ki Aslı ya keşke bu havada e, dinozorlar olsa ya. Ben de dedim ya abi ne işe yarasın ya.
Ne? Gerçekten bunu mu istedin Umutcan?
Evet.
Evet.
Ay, çocukların da duası kabul olurmuş. Gerçek gelmiş mi acaba Aslı? Hadi bakalım gelin. Gelin gelin bakalım. İnanmıyorum. Bu ne? Bahçede.
Bak.
Gerçekten nasıl çok korkunç bu.
Hı hı.
İnanmıyorum. Nereden gelmiş ya? Ama bunların soyu tükenmemiş miydi Umut?
Hayvanat gelmişti.
Anneciğim nereden gelmiş bu? Ormandan mı kaçmış gelmiş bizim bahçemize böyle?
Anne, dinozorlar yok ki artık.
Hii. Ay Umutcan baksana, çok da boyu uzun.
Anne içeri
Penceremize kadar büyük. Çok uzun boyu. İçeri zıplamaz mı?
zıplar.
Hii, çabuk gidin balkon kapısını falan kapatın. Çabuk bu pencereyi de kapatalım. Çabuk çabuk kapat. Aslı, Umut. Balkonun kapısı açıktı mutfağın ki. Çabuk koşalım, onu kapatalım.
Evet anne, koş.
Koşun.
Koşalım, onu kapatalım.
Koşun çocuklar, koşun.
İnanmıyorum çocuklar, geç kaldık.
Evet anne, geç kaldık.
Gelmiş, mutfağa gelmiş anneciğim.
Anne yaklaşıyor.
Ay aşağı katta da oturuyoruz diye hemen zıplayabilmiş bence.
Anne.
Ne yapacağız Aslı?
Anne.
Çok korkuyorum anneciğim.
Anne.
Efendim kızım.
Anne, anne baksana. Gelmiş bize doğru yaklaşıyor.
Evet annem, çok korkunç. Aslı şuranın hali ne annem? Ne kadar dağıtmışsın sen de bu arada ya.
Anne ne yapıyor?
Ay Umut. Umut bize yaklaşıyor. Umut kaçın. Aslı'nın oyuncaklarına doğru gidiyor baksana.
Evet.
Aslı bebeklerini yemesin kızım. Yerse ne yaparsın? Aslı gel buraya annem Aslı. Bebeklerini mi kurtarıyorsun? Aslı çabuk gel buraya Aslı.
Anne kurtarmam lazım yoksa.
Seni fark etmeden gel çabuk Aslı. Aslı çabuk ol. Hayır anneciğim, şuradaki bebeklerini kucağına al gel.
Tamam anne, kucağına alıyorum.
<laughs> Aslı, Umutcan kardeşine yardım et annem, koş. Koş bebekleri kap.
Sen oradan şey al. Heh, oradaki tavamızı al. Bir de üstünün ocakları.
Aslı geliyor Aslı. Aslı size doğru geliyor Umutcan. Çabuk oğlum koşun. Çabuk Umut koş. Umutcan yaklaşıyor, kapıyı kapatın. Umutcan kapıyı ört annem, kapıyı. Dinozor ne sever Umutcan?
Anne dinozor et sever.
Evet.
Et sever değil mi? Ne yapsak, et mi versek?
Anne yok ya, et vermeyelim bence.
Ne verelim oğlum?
Başka bir şey verelim.
Bize saldırır yoksa. Belki karnı açtır. O yüzden eve girmiştir. Aslı, sen ne yapıyorsun anne?
Ne? <laughs> Makarnadır.
Aslı senin hiç umrunda değil bakıyorum. Ne yapacağız Aslıcığım? Ne yaptın annem?
Anne topluyorum anne. Toplayayım mı?
Bak dağıttın her şeyi, ben yeni temizlemiş, yeni temizlemiştim evi annem.
<laughs> Konuşuyor.
Topla hadi. Umutcan gel biz düşünelim. Aslı'nın aklı bizde değil anneciğim.
Evet.
Sizde de tabii ne yap?
Umutcan bence et çıkaralım. Et çıkaralım, onu atalım.
Ben.
Belki doyunca gider.
Evet.
Öyle mi yapsak acaba?
Bence de, bence de.
Bence de ya.
He Aslı ne diyorsun?
Bence de.
Ama şey, et de buzlukta.
<laughs>
O da mutfakta. Nasıl gideceğiz?
Anne olsun, bir şey olmaz versin.
Nasıl gideceğiz? Anne en son aralar.
Ay bilmiyorum Umutcan ya. Balkon kapısı açıktı değil mi?
Evet.
Belki de oradan gider inşallah kendi kendine.
İnşallah, inşallah.
Aslı ne yapıyorsun annem? Topladın mı?
Topluyorum anne yavaş yavaş.
İnşallah gider çocuklar ya. Yoksa ne yapacağız biz?
Ya anne benim odama gitmem lazım ya. Ödevlerim kaldı. Onları yapmam lazım.
Odana mı? Ne yapacağız Umutcan ya? Tam da ara salondaydı. Nasıl gideceğiz? Nasıl gidelim oğlum?
Bir odama baksak.
Aslı. Hadi gel beraber bir Umut'un odasına gidelim. Anneciğim dersleri kaldı.
Yani derslerim kaldı ya.
Derslerini yapamıyor çocuk.
Anne benim umurumda bile değil.
Ay inanmıyorum, ne kadar vurdum duymazsın Aslı ya. Umutcan, Aslı hadi gel anneciğim.
Anne ben de şimdi
Aslı hadi gel birlikte bakalım. Hadi annem gel sonra oynarsın, dur.
Tamam anne bunu Tamam anne.
Umut açma annem.
Hadi.
Aslı gel. Dur Aslı da gelsin Umutcan, açma şimdi. Bir dakika.
Süt de dökeyim.
Dur.
Süt de. Süt de.
Hadi Aslı ya. Hadi anneciğim. Çocuğun ödevleri kaldı, hadi annem.
Ana tamam anne bunu da sonra dökelim.
Tamam gel.
Ay.
Hadi Umutcan dur bir dakika bakalım orada mı? Umutcan bir dakika gitme hemen oğlum. Bir dakika. Bakalım. Burada görünmüyor.
Ne?
Bakın Umutcan koş odana annem. Koş koş Aslı koş. Koşun odanıza. Koş kızım, beni bıraksana Aslı. Aa Umutcan o ne annem?
Anne yatağında böyle bir şey buldum ben.
Bu ne bakalım?
Böyle bir şey gördüm.
Anne ben açabilir miyim?
Aa yumurtaya benziyor.
Ben bir açabilir miyim?
Anne ben açabilir miyim?
İnanmıyorum. Birlikte açın, geçin oda yatağın üstüne çık Aslı.
Anne.
Birlikte açalım.
Tamam.
Bakalım. Hii, bunu kim getirdi ki acaba?
Hadi aç.
Aslı var mı annem?
Anne bu ne?
Ne çıktı anneciğim?
Durun bir dakika bir dakika ya.
Bir dakika çekiştirmeyin ama. Ne çıktı kızım?
Anne bak ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Anne bir dakika evden almasın. Bakın arkadaş.
Tamam anneciğim, bir bana verebilir misin Aslı?
Anne bir dakika.
Ben bir bakayım anneciğim.
Yani ama bana ver.
Bu neymiş? Bakalım. Aa, işte bizim dinozor burada.
Abi bana ver.
Bir dakika Aslı. Anneciğim durur musun Aslı?
Bakayım.
Baksana bizim dinozor burada.
Evet.
Buranın içine girmiş. İnanmıyorum. Bir de size hediye getirmiş.
Evet.
Çok güzel.
Ah, ama anne bir bana verir misin?
Ama siz böyle çekiştirirseniz kırılır Umutcan, Aslı.
Ama ben hiç göremedim.
Bir de ne getirmiş, ne çıktı? Bunlar ne? Bakayım.
Dinozor.
Anne, anne bak ben bunu bir hatırlıyorum anne bak.
Ay minik yavru dinozorlar. Biri sana biri Aslı'ya.
Bunu böyle bastırıyorsun hızlı.
Bu bir oyun Aslı.
Buraya yerleştiriyorsun.
Nasıl yapıyoruz anneciğim?
Anne bak bunu dur bir dakika arkadaşlar ben tanıtayım. Anne bak bunu böyle hızlı basıyoruz sonra buraya getiriyoruz.
Ver bakalım.
Bak böyle böyle böyle.
Ver bakalım anneciğim.
Evet.
Bu tuşla birlikte bu topları diğer tarafa geçirmeye çalışıyoruz değil mi Aslı? Şurada durması lazım hepsi.
Evet. Evet.
Evet çok güzelmiş. Bakın boşuna korkmuşuz, size hediye de getirmiş. Kendini de oraya hapsetmiş. <laughs> Oynarsınız bundan sonra, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Aa, Aslı sana ne oldu anneciğim?
Ben bunu istemiyorum.
Ama Aslı paylaşman lazım. Bir tane getirmiş.
Hayır. İstemiyorum.
Arkadaşlar bize abone olmayı unutmayın.
Arka, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.